Akşam şu otelde çıkacağız ona göre.
Sen de yemek takımı alacağız diyor. Oluyor mu? Oluyor ama. Güzel bir haber olmuş ülkemiz için, Türkiye'miz için. Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanımız bunun açıklamasını yaptı. İnşallah verimli olur. Evlenecek kardeşlerimize bir destek olmuş oldu. Evlenecek kardeşlerimizin memnun olacağını düşünüyorum inşallah. Yaz günleri düğünlerimiz çok oluyor. E tabii senin, senin oğlun evlenecek, kızın gelin edecek, ne yapacaksın? Yaz gününü tercih ediyorsun. Avrupalı zamanı çarşımız biraz daha hareketli oluyor. Ama gün geçtikçe de Konya'da züccaciye esnafı çoğaldığı için her taraf kısmetini yiyor. Bir çorba parası çıkarıyoruz elhamdülillah. Son altı aydır veya bir yıldır e, hakikaten fiyatlarımıza bayağı bir artış oldu. O da doların yükselmesinden kaynaklanan bir ürünlerdir. Şu anda bir yemek takımı almış olsa beş altı bin lira aşağı çıkamıyorsun. Geçen sene üç dört bin civarındaydı. Şu anda beş altı bine çıktı. Ama adam da bütçesine şey diyor, zorluyor. Kızını gelin etmek için de en güzelini almaya çalışıyor yani. O verilecek yüz elli bin T L şartlar uyum sağlıyorsa ama bizden ama başka bir arkadaşımızdan gidecekler, tenceresini tavasını alacaklar. Yollarını devam edecekler inşallah. İnşallah tabii ki. Yani şu anda normal beklemedeyiz ama böyle yüz elli alacak kişi ne yapacak? Öbür türlü kredi kartıyla alıyordu veya taksitle almak istiyordu. Ama şimdi cebine parasını koyacak. Benden gelecek veya başka esnafımızdan gidecek, alışverişini yapacak inşallah. Biz bir hareket olacağını tahmin ediyoruz inşallah. Evlenecek kardeşlerime güzel bir haber oldu. İnşallah mutlulukla devam ederim. Başarılar diliyorum, mutluluklar diliyorum inşallah.